Evet arkadaşlar hemen gidelim. Öğretmen kızacak. Bakalım gidelim gidelim. Koş koş koş. Kanka çok terledim koşarken. Allah ben de. Şu ödevi bir bitiremedim ya. Bir bitiremedim ya. Bir bitiremedim ya. Ay Miray'ın sesleri geliyor. Ha? Şu defterimi alayım bu sefer ya. Evet kanka bu sefer onu alayım. Bayağı ben beğeniyorum. Ha? Ya, geçen A artı almışım. Çok iyi ya. Aferin kanka vallahi sınavdan A artı almışsın. Ben de bayağı şaşırdım. Yoksa hiç çalışmıyordun ha. Kız babam izleyecek videoyu nasıl? Hiç çalışmıyorsun dersin sen. Allah babam öğrendi. Harbi çalışmadığımı öğrendi. Eyvah. Ey. Buradan eğer babam bu videoyu izliyorsa baba vallahi çalışıyorum. Neyse. Hadi biz artık sınıfımıza girelim bence. Allah. Allah babam öğrendi. Neyse. Sıramıza geçelim. Kanka. Efendim. Bugün beraber oturak mı? Olur. Şöyle bu ders arkadaşlar beraber oturacağız kankimle. Kankimle. Ay. Allah Allah ağzım bozuldu. <laughs> Kankimle. Hoca birazdan gelir. Bitiremedim. Yürü yürü. Evet, herkese notlarını açıklıyorum. Dur ölü taklidi yapayım. Kızı. Kızı. Bak her zamanki gibi notunu almamak için yapıyorum. Hocam özür dilerim. Neyse. İlk kimden başlayayım? İlk insandan başlayayım. Evet Miraycığım. Bakıyoruz. Kaç almışsın sınavdan? Bu arada kopya çektiğini biliyorum Miray. Yok hocam ben öyle bir şey yapmam. Ben çalışkan bir kızım. Kesin yapmaz. Hocam vallahi billahi öyle bir şey yapmadım. Yavrum çekmişsin. Ben de sana D eksi verdim. Hayır ya. Anam beni dövecek. Evet Mehmet. İkiniz aranızda kopya anlaşmışsınız. Sen de D eksi aldın. Üzülmüyor. Kurt uğuluyor sanki, tövbe estağfurullah. Nasıl bir ağlama. Allah'ım inşallah iyi almışımdır. Evet Zümroşlar. Kızlarımın yanına geliyorum. En çalışkan kızlarımın. Miray bu arada sen de bence bu grupta olmalısın. Yani sen de öbür sınavlarda bayağı başarılıydın. Ama galiba yavaş yavaş başarısız olmaya başladın. O yüzden evde, odanda vesaire başka bir yerde büyüklerine çalış. Tamam.
Evet Zümra'cığım. Şimdi Zümra sen galiba C almışsın, yani Miray'ın bir üstü. Uf ya. Evet Alisoş. Ben ne aldım? Elisa vallahi sınıfın yarısı senden kötü yaptı. Yuhu. Sen B almışsın. Kızım deprem mi oluyor? Yok hocam ben bağırdım ondan. Anladım. Neyse. Evet çocuklar şöyle yapayım. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki şıkkı tutup bu tarafa atarsanız 3 saat sonra bu şık olur. Ding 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 ding. Diri ding ding dang. Dang ding dong ding. Dang dang ding dang. Ding dong ding dong. Ding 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 ding. Evet çocuklar çıkabilirsiniz. Neyse çıkalım hadi kanki. Ya bugün ne yapacağımı bilmiyorum. İstersen kanki içeride oturak sınıfta kalak olur. Seksek falan mı oynasak ya dışarıda diyorum. Olur yere çizeriz. Yok ya da ya müdür falan kızar şimdi. Ne çektik diye. Neyse. Kanka ben sakız çiğneyeceğim biraz. Okey kanka. Uuu. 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 Arkadaşlar sakız patlatma sesi nasıl olur? Uuu. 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 Sakız bitmiş. Kanka sakızı nereye attın? Kanka galiba sakızı yuttun. Kanka dizayn hatasısın yemin ediyorum ki. <laughs> Evet dizayn hatası olmuş. Neyse saçımı falan tarayayım bari. Kanka ben tuvalete gidiyorum, makyaj yapıp saçımı tarayacağım. Tamam kanki. Dizayn hatası kankam benim. <laughs> Evet geldim. Evet arkadaşlar şimdi okulumuzun tuvaletine geldik. Evet şurada hemen makyajımızı yapalım. Derli toplu evimize dönelim. Çünkü arkadaşlar sadece bir ders kaldı eve gitmemize. Ay bir ders mi var? İki ders geçti. İki ders var. İki ders var. Saçımızı tarayalım. Evimize derli toplu geri dönelim. Evet arkadaşlar saçımızı taradık. Tamamdır. Şöyle allıklarımızı da sürelim. Mükemmel oldu. Bakalım dur bakalım nasıl olmuşuz. Tamam çok güzel olmuşuz. Aynayı örtmedim merak etmeyin. <laughs> Şimdi ellerimizi yıkayacağız. Evet sabunumuzu aldık. Ellerimizi güzelce ovuşturalım. Tamam. Hemen peçetemizi alalım. Şöyle.
Tamamdır. Tüm suyumuzu çekti peçete. Evet. Aa, arkadaşlar bugün basketbol maçı vardı. Ona gideyim okulda arkadaşlar. Basketbol maçı vardı. Ama ben katılmadım. Ben şu şey maç salonunda kaykay süreceğim. O yüzden kendi dolabımda. Bu arkadaşlar benim ikinci kattaki spor dolabım. Bizim yaz okulunda, yani üniversite yaz okulunda böyle oluyor. Suyumuzu dolduralım. Çünkü arkadaşlar spor yapacağız. Kaykay süreceğiz. Çok terleyeceğiz. Birazdan başlar turnuva. Şimdi İstiklal Marşı alışmaları yapıyorlar basketbol maçı için. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üzerinde tüten en son ocak. Okudun mu? Okudum öğretmenim. Değerli bizi izleyen öğrenciler, basketbol maçı turnuvası başlıyor. Allah, hemen izleyeyim bakalım bizim takım mı kazanacak? Arkadaşlar bu arada takım demişken Beşiktaşlı olanlar beğensin. Ha? Sandalyeleri falan çekelim. Oğlum bu sandalyeyi buraya yapıştırdın mı sen? Evet hocam, orada şey duracak ya hakem. Ha, oraya onu oturacak zaten. Hadi yavrum hemen oğlum şeyleri, eşyaları koyup gel. Bu müzik aletleri kalsın çünkü maç başlarken bu müziği çalacağız. Tamam hocam. Şöyle koyalım. Arkadaşlar hangisi basketbol topuydu ya, neyse. Attım kafamdan. He. Geldim. Arkadaşlar ben bu... Aa, dur arkadaşlar. Ben de pompon kız alacaktım. Ben şeye gidelim. Baya böyle öğretmen falan bir tane turnuva için bizi görevlendirmişti ve yani basketbol diyorum. Bir tane böyle kutlama var arkadaşlar, okulumuzda yakında gerçekleşecek. Onu da çekeceğim. O dans turnuvasında ben pompon kızcılık yapacağım. Evet arkadaşlar. Hemen maçı izliyorum ben de. Yani basketbol turnuvası. İlk olarak arkadaşlar hakem İstiklal Marşı'nı okuyacak. Ondan sonra basketbol turnuvası başlayacak. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üzerinde tüten en son ocak. Aynı onun sayılır. Tamam, okudum, başla. Sevgili öğrencilerimiz, sevgili basketbol turnuvasına katılan öğrencilerimiz, lütfen basketbol turnuvasını başlatın. Bakalım. Hadi, hadi bizim takımdan biri atıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bak, Allah. Yavrum ne yapıyorsunuz siz? Hadi. Oldu. Ay. Eyvah, potaları takmayı unutmuşuz. Hemen takayım ben. Ya, of.
Allah. Taktım. Neyse artık geçelim hadi bakalım. Şimdi atabilirsin. Hadi atıyorum. Of. Potadan döndü. Çok tedirginim şu an. Ay. Kafama çarptı ya. Tövbe estağfurullah. Eşek sıpası. Attı. Attı. Evet arkadaşlar. Takımımız attı. Attım. Hemen yükseltiyorum puanınızı. 1-0. 100. Üf. Ah be. Yahoo! Yay! Arkadaşlar bizim takım attı. Çok öndeyiz şu an. Evet. Başlıyor. Tak. Ya bunlar hiç atamıyor ya. Ezikler çalışmamışlar. Siz ilk önce kendinize bakın. Hiçbiri atamıyor. Giriyor galiba. Hayır. Ahmet attı, Ahmet attı ve gol! Ve basket. Tövbe. Adamın ağzında deniz var galiba. Ding ding diri ding. Ding ding diri ding. Ding ding diri ding ring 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 ring. Evet arkadaşlar, basketbol maçı bitti. Hemen şöyle kıyafetimizi giyindik. Ben hemen sınıfa gideyim. Arkadaşlar bir ders sonra sadece bir dersimiz kalacak ve sonra eve uğranacağız. Şöyle spor kıyafetlerimizi çıkartalım. Evet, hemen gidelim alt kata. Evet, geldim. Aa kanka sen hala burada mısın? Kanka. Neyse. Hadi kanka artık derse girelim. Tamam kanka, eşyalarını al. Tamam, hemen giriyorum ben. Beni bekle kanka. Ben aldım eşyalarını zaten. Neyse. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk öğretmenim. Neye geç kaldınız? Ders başladı neredeyse. Öğretmenim ya, ben basketbol turnuvasını izliyordum. Ha. Şöyle bugün de arabada oturak mı yine de? Yok. Tamam kanka hadi gel. Şöyle oturayım. İlk ders gibi arkadaşlar yine yerli yerlerimize geçtik. Evet arkadaşlar. Bugün dersimiz matematik. Bu dersimiz matematik. Herkes biliyordur zaten. Nerede matematik? Aha da burada. Evet arkadaşlar pardon. Dersimiz şeymiş pardon arkadaşlar. Şekiller. Gördüğünüz gibi köşesi yok. Köşesiz bir daire, yani köşesiz bir şekil daire ya da çemberdir. Bunun 3 boyutlu hali de 3 boyutlu çemberdir.
Sonra burada bir üçgeni görüyoruz. Ters dönmüş dondurma külahına benziyor maşallah. Bunun tamı tamına 3 boyutlu olanı ise bu şekilde olur. Oo, harbiden ha. Bak ters dönmüş dondurma külahına benziyor. Evet. Gördüğünüz gibi burada yamuk bir üçgen görüyoruz. Burada da yamuk üçgenin biraz daha önü alta eğilmiş bir tanesini görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kent ormanındaki bir yaratık. İnanmıyorum. Kent ormanının sahibi yok muydu? Vardı. Evet, ormandaki vahşi yaratıkların, yani vahşi hayvanların şeylerinde olması gerekmiyor mu? Değil mi zaten? Evet, böyle ham yapar vallahi. İp incecik kollarımız var zaten. Evet. Hocanın da kol şekli mi? Evet, bize diyor bir de. Neyse yazalım. Bla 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 bla. I moments later. Ding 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 ding. Evet çocuklar, çıkabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi son ders olacak. Mehmet ya kanka ben çıkmayacağım. Tamam. Beraber burada oynayalım. Allah Allah, biz üniversiteye gidiyoruz. Ay pardon, yaz okulu üniversitesine gidiyoruz, hala oyun oynuyoruz. Çocuk gibi. Neyse. Gel kanka sohbet edek bu ders. Kanka ağzın kokuyor. Öyle de denmez kanka ya, tövbe estağfurullah. Neyse. Bugün fırçalamayı unutmuştum ya, hatırlattım. Kitap okuyacağım kanka ben bu ders. Olur kanki. Hangi kitap? Bu kitap. Uzayla ilgili olan. Olur kanka, ben de antik yapıları okuyayım. Dişimi fırçalayayım, antik yapıları okuyacağım. Kanka vallahi çok rahatlatıcı fırçalıyorsun. <laughs> Evet kanka. Neyse. Antik yapılar. Aa kanka baksana. Aa ne oldu? Mısır'ın Mısır'da Kleopatra yaşıyormuş. Evet. Bunu herkes biliyor. Daha bana böyle çayırlık, çimenlik böyle zor şeylerle gel. Yani bilmediğim şeylerle. Tamam kanka. Aa bak buna bak. Mısır piramitleri 1975 milyar. Kanka doğru düzgün oku. Mısır piramitleri yıl 7'de çıkmış. Arkadaşlar bu arada kafadan atıyorum, bilen varsa yorumlara yaz. Aa.
Aa kanka bu uzun ara değil. Aa evet çabuk bitecek. Ding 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 dedik bitti bile. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Lay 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 ding lay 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 lay. Arkadaşlar bu arada ben bu zil sesini yaparken dans eden varsa yorumlara yazsınlar. Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar kanka son ders hadi. Aa kanka bizim son ders boş oluyor, serbest. Evet serbest etkinlik. Neyse biz derste sohbet ederiz. Çocuklar serbest etkinlik, masalarınızı boşaltın. İstediğiniz sırayı kapabilirsiniz. Toparlanın çocuklar. Ay ne çabuk oldu ya. Ne çabuk bitti. Çocuklar size de kıyak geçemem o kadar çok yani. Hemen toplanın, çantalarınıza falan gerekli eşyalarınızı koyun. Kapının önünde sıra olun. Hadi kanka çabuk çabuk. İlk önce biz hazırlanalım. Şöyle cüzdanımı alayım. Kanka Miray. Efendim bugün bize gelsene. Olur. Neyse. Tamam benim sadece şey almam lazım. Bir bugünkü sınav notumu. Bir de sakızımı. Cüzdanım nerede kanka? O evde kaldı ya. Deminki teneffüs var ya. Ha. O zaman onu eve bırakıp gelmiştim videoyu durdurup. Ha. Sen kesinlikle yemekhanede unutmadın değil mi? Yok yok ya. Ben de öyle bir şey beklenmez he. <laughs> Yok ben de öyle bir şey beklenmez. Bak hadi okuldan sonra alacağım. Neyse, şöylemesine çantamızı açalım. Şöyle gerekli eşyalarımızı koyalım. Tamamdır. Çocuklar herkes hazırlandıysa sıra olun bakalım. Sırayla bahçeye çıkalım. Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Evet. Evet çocuklar. Hemen evlerinize dağılın. Neyse ben de öğretmenler odasına gelip şapkamı alayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı, bildirim gelsin diye unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.